Merhabalar. Bugün genital bölge temizliği konuşacağız. Öncelikle şundan başlamak gerekiyor. Vajina temizliği gerekli değil ama vulva temizliği yapılması lazım. Vulva dediğimiz yapının ne olduğunu bir hatırlayalım. Vajina vücudun içindeki kanaldır. Vulva ise dışarıdan görülen, işte dış dudaklar, iç dudaklar ve klitorisin bulunduğu dış genital yapıyı ifade eder. Vajinanın içini yıkamak bir sürü probleme neden olur. Bu sebeple iyi bir fikir değil. Ama vulva yıkanmalı. Vajina kendi kendini temizleyen bir fırın gibidir. Bu da çok iyi bir metafor. Amerika Jinekoloji ve Obstetrik Koleji vajinanın kendini temizleyerek doğal salgılarıyla ve pH dengesini koruyarak kendini sağlıklı tuttuğunu ifade ediyor. Şunu unutmamak gerek, vajina çok sayıda iyi bakteri barındırır. Ve bu iyi bakteriler vajinanın asidik pH yapısını korur. Asidik pH yapısı da kötü bakterilerin üremesini engelliyor. Sabunlar, spreyler, jeller ve evet hatta su kullanarak vajinanın içini yıkadığınızda bakteriyel dengeyi bozarsınız. Bu denge bozulduğunda bakteriyel vajinoz, mantar ve diğer enfeksiyonlara zemin hazırlar. Vajinayı yıkamak, vajinanın kendi kendini temizlemesini de etkiler. Bu nedenle temiz bir vajina isteniyorsa kendini temizlemesi için onu yalnız bırakmakta fayda var. Peki vulva nasıl yıkanmalı? Vulva ılık suyla yıkanmalı. İsterseniz cildi tahriş etmeyecek hafif bir sabunla yıkayabilirsiniz. Ancak bu pek de gerekli değil. Dış dudaklar ayrılır, elinizde ya da banyoda kullandığınız bir süngerle hafifçe burası temizlenebilir. Ama vajinanın içine su ve sabun kaçırılmamasına özen gösterilmeli. Vulvayı yıkamanın yanı sıra anüsü yani makat bölgesini ve makat bölgesi ile vulva arasındaki yapıyı mutlaka her gün yıkamak gerekiyor. Önden arkaya yıkayın. Her seferinde en önemli şeyin önden arkaya yıkamak olduğunu unutmayın. Aksi takdirde makat bölgenizden vulva bölgesine gelen bakteriler burada enfeksiyona neden olur. Peki hiç mi sabun kullanmayalım hocam? Hayır. Vulvayı yıkamak için sabun kullanmanıza gerek yok. İlla sabun kullanmak istiyorsanız kokusuz, hafif ve renksiz bir sabun seçmenize fayda var. Kokulu sabun vulva ve çevresindeki deriyi tahriş edebiliyor. Peki genital bölgeyi yıkama ürünleri, jeller, spreyler ne olacak? Çoğu süpermarkette kokuyu azalttığı söylenen ve vajinayı temizlediği iddia edilen Bir dizi kadın genital bölge temizlik ürünü var. Bunları kesinlikle satın almayın. Vajinanızın temiz olması için böyle ürünlere kesinlikle ihtiyacı yok. Ve vajinanızın kesinlikle güller bahçesi gibi kokmasına gerek de yok. Bu ürünler aslında insanların vücut kokularıyla ilgili güvensizliklerini sömürmek için yaratılmış. Gerçekte bu ürünler gereksiz ve zararlı. Çünkü vulvanızı ve vajinanızı tahriş edebilirler. Peki tüm kokulu ürünlerden kaçınmalı mıyız? Evet, kesinlikle kaçınmalısınız. Kokulu ürünler, sabunlar, yıkamalar ve spreyler olsun. Vajinayı ve vulvayı tahriş edebilirler. Ancak size bir koku gelebilir. Herkes bunu kokluyor olabilir mi diye düşünebilirsiniz. Muhtemelen hayır. Vajinanızın belirgin bir şekilde vajina gibi kokması gerekiyor zaten. Başka biri koklayana kadar kimsenin bu kokuyu alması pek olası değil. Tabii partneriniz hariç. Ve bu çok doğal, çok da endişelenecek bir şey değil. Çünkü hiçbir vajina kokusuz değil, olmamalıdır da. Vajinaların birçok olası kokusu vardır. Bakırdan tatlıya kadar. Vajina kokusu diyetle veya menstruasyonun hangi döneminizde olduğuna göre değişim gösterir. Koku çok keskin ve hoş olmayan, sizi rahatsız edecek kadar kötüyse bir kadın doğum doktorundan görüş almanız önerilir. Peki akıntınız çok yoğun, ne yapmalısınız? Endişelenmeli misiniz? Vajinanın kendine ait bir akıntısı da var. Akıntı ile ilgili endişeniz varsa rengine bakmanızı öneriyorum. Genellikle şeffaf ve beyaz akıntı tamamıyla normal. Ve bu akıntı vajinanın nemli olmasını sağlar, sağlıklı kalmasını sağlar ve vajinanın doğal kayganlaştırıcısıdır. Şeffaf akıntı ovülasyonun yani yumurtlamanın bir sonucu da olabilir. Adet döneminde ise akıntınız kırmızı kahverengi şeklinde olabilir. Çünkü kan tarafından renklendirilir. Akıntınız gri, yeşil veya sarı renkte ise, ağrı veya diğer bulgularla birlikte ise bir doktora danışmanızda fayda var. Adet dönemine bir parantez daha açalım. Adet döneminde de vulvanızı yıkamanız gerekiyor. Bunu günde birkaç defa arttırıp yıkayabilirsiniz. Peki gelelim vajinal duşa. Vajinal duş zararlı mı? Vajinal duş genellikle vajinayı temizlemek için halk arasında çok da yaygınca kullanılan bir durumdur. Bu kesinlikle işe yaramaz ve güvenli değildir. İyi bakterileri hatırlayın. Vajina duşları, sabunlar gibi iyi bakterileri yok edebilir. Bu da vajinayı enfeksiyonlara karşı savunmasız kılar. Bilimsel araştırmalar vajinal duşun kullanılmamasını öneriyor. Vajina duşları ile ilgili bir sürü komplikasyon var. Cinsel yolla bulaşan hastalıklardan tutun da gebelikteki komplikasyonlara kadar. Vajinal sağlık üzerinde 2008'de yapılan bir çalışmaya göre 2561 katılımcı incelenmiş. Hamilelik öncesi sık sık vajinal duş yapanların erken doğum yapma olasılıklarının daha yüksek olduğu bulundu. Yine 2016'da yapılan bir çalışmadaysa sık sık vajina duşu yapanların HPV enfeksiyonuna daha sık yakalandıkları gözlendi. Kısacası vajinal duş sağlıklı bir üreme sistemi için kesinlikle gerekli değildir ve yapılmamalıdır. Bir de buhar banyosu var. Kramplara, ağrılara, şişkinliklere iyi geldiği söylenen, belirli otları sıcak suya demlendirilerek üzerine oturmakla oluşan bir eylem. Tabii ki de bu da iyi bir fikir değil. İşe yaradığına dair de herhangi bir bilimsel kanıt yok. Sıcak buhar vajina içinde ve çevresindeki hassas dokuları tahriş edebilir. Belirli otlar düşük yapmanıza neden olabilir. Vajina gibi hassas bir vücut parçası söz konusu olduğunda iyi incelenmiş çözümlere kulak vermenize fayda var. Şimdi başka bilinmesi gereken şeyler var mı? Önden arkaya kuralını unutmuyoruz. Tuvaletten sonra ya da işte banyoda mutlaka önden arkaya temizlik yapıyoruz. Yani makat bölgesine civarına gitmiş herhangi bir şeyin vulvaya yaklaştırılmaması gerekiyor. Vajinaya girecek herhangi bir ürünü kullanmadan önce ne içerdiğine dikkat edin. Kokulu kayganlaştırıcılar, prezervatifler ve tamponlar kesinlikle kullanılmamalıdır. Pamuklu iç çamaşırı. Yani biz kadın doğumcuların bütün hastalarımıza önerdiği şey pamuklu iç çamaşırı giymek. Pamuklu iç çamaşırı vulvanın nefes almasını sağlar, nemi alır, dolayısıyla kuru bir ortam sağlar. Naylon ve diğer sentetik kumaşlar vulvadaki hassas cildi tahriş edebilirler. Terli ve ıslak kıyafetler hemen değiştirilmelidir. Nemli ve sıcak koşullar kötü bakterilerin üremesi için zemin hazırlar. Bu bakterilerin vajinal enfeksiyona neden olmasını önlemek için ıslak mayolarınızı, ıslak pantolonlarınızı bir an önce değiştirmenizde fayda var. Peki doktora ne zaman başvuralım? İdrar yaparken veya cinsel ilişki sırasında ağrınız oluyorsa, vajinadan çok kötü kokulu ve rahatsız olduğunuz bir koku geliyorsa, genital bölgenizde kabarcıklar, yaralar, siğiller varsa, yeşil, sarı veya gri renkli bir akıntı varsa, süt kesiği kıvamında bir akıntınız varsa, sürekli bir vajinal kaşıntınız varsa, açıklanamayan vajinal kanamanız varsa bir hekime bir an önce muayene olmanızı öneririm. Bu arada eklemem gereken bir şey var. Her kadın smear testi yaptırmalıdır. Mümkünse HPV testiyle birlikte yapılmalıdır. Cinsel aktivite başlanmamışsa HPV aşısının olmasında da fayda var. Biliyorsunuz HPV aşısı rahim ağzı kanserini önlemedeki en önemli araçlarımızdan bir tanesi. Bunu da bir sonraki videoda daha detaylı konuşacağız. Konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, kanalıma henüz abone olmadıysanız abone ol butonuna basmayı ve sorularınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik hoş kalın, hoşça kalın.